Ayarladın mı Ahmet?
Ayarladım Erkan amca.
Bu videoyu izlediğinize göre ben çoktan ananızın yanına gitmişim demektir. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu sizden baba olarak son isteğim. Yıllardır konuşmuyordunuz. Bakalım bunu da konuşmadan çözebilecek misiniz? Eğer sizde biraz babalık hakkım varsa...
Şarjı bitmesin de akşam çocuğun ödevi var.
Hayret! İlk defa ben de seninle aynı fikirdeyim.
Ben de aynı fikirdeyim.
İyi o zaman.
İyi o zaman.
İyi. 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 İyi.
Sahneyi kurarım, müziği yaparım, sen çıkar söylersin. Her şey eski usul yani. Her şey eski usul yani. En büyük olduğuna göre lise son herhalde. Araba bozulmuş, bir bakalım nesi varmış.
Ha, biz albümler tutmayınca yol yardım işine girelim dedik.
Bayağı rüya gibi ya.
Niye?
Yani yolda kalıyorum. İki ünlü müzisyen gelip seni kurtarıyor falan. <laughs> Yani biraz inanılmaz değil mi?
Güzel kız.
Biraz sana yükseliyor gibi geldi. Enteresan. Normalde ilk dakikadan bana asılması lazım.
Ha, hep öyle olur.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Önüne bak. Frene bas! Frene bas!
Ne yapıyorsun be ya? Baksana bütün çalgıcılar telef oldu, hepsi dağıldı. Ne yapacağız şimdi, akşam düğün var?
Baba, tanımam ben bunları. Bunlar da çalgıcı.
Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel gözlüm, şirin sözlüm.
Ha?
İki gün iyi vakit geçirdik diye bana abilik falan taslamaya kalkma.
Hani o fotoğrafları yayınlamayacaktın?
Sen benim hayatımda kamburdan daha fazlasıydın.
Sevgiline söyle, bir daha benle ilgili haber yapmak istediğinde randevu alsın öyle gelsin. Bir an birinin seni gerçekten sevebileceğine inandım biliyor musun?
Babanız verilen sürede beni aramamanız durumunda
Bu videoyu izlemenizi istemişti.
İki ünlü kardeş.
Arabayı bana bıraktı. İyi de anahtarları da bana bıraktı.
Yıllardır küsler.
İyi o zaman.
İyi o zaman.
İyi.
İyi. İyi. İyi.
Ve babalarının son isteğini yerine getirecekler.